Ekonomiyle devam edelim. Konuğumuz var. Neo Portföy Yöneticisi Sayın Yiğit Üstay Toronto'dan yayınımıza katılıyor. Ve bütün bu olup biteni Yiğit Üstay'a soracağız. Hoş geldiniz yayınımıza Yiğit Üstay.
Merhabalar.
Şimdi en son bu Mehmet'in anlattığı Dünya Bankası toplantılarına, Dünya Bankası ve IMF bahar dönemi toplantılarında Türkiye'nin oynadığı role bir bakalım. Mehmet Şimşek'in verdiği mesajlar nasıl buldunuz ve bu piyasalarda nasıl algılandı?
Şimdi geçen yılki seçimden itibaren ve bir de bu yıl Mart'tan sonraki, yani 31 Mart'taki seçimden sonra özellikle hükümet tarafında acaba ekonomi politikalarına bir müdahale olur mu gibi düşünceler vardı. Şimdi geçen yılki seçimden sonra Mehmet Şimşek'in göreve gelmesiyle daha mantıklı bir ekonomi politikası uygulanmaya başlandı kesin. Bundan önceki politika tabir tam yerindeyse saçma sapan bir politikaydı. Ama şu andaki kesinlikle yapılabilecekler içerisinde en uygulanabiliri diye söyleyebileceğim bir politika. Şeyden sonra da bu 31 Mart yerel seçimlerinden sonra da özellikle Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da Mehmet Şimşek'in politikalarına desteğini ısrarla vurgulamasıyla tabii ki bir olumlu hava esmeye başladı. Daha da olumlu hava esmeye başladı. Bu seçimden sonra eğer hani mevzi kaybettik, işte burada uygulanan politikalar yanlış gibi cümleler kullanmış olsaydı çok farklı bir yerde olacağımız kesin. Ancak şu anda olduğumuz yer iyi ve yurt dışından da bir şey görüyor, ilgi görüyor. Dünya Bankası IMF toplantılarında da Türkiye'ye bir ilgi olacağı aşikardı. Sonuçta ekonomi yönetiminde Mehmet Bey zaten çok iyi biliniyor yabancı yatırımcılar arasında. Ayrıca Fatih Bey'in, Hatice Hanım'ın ve Cevdet Bey'in, yani para piyasası kurulu üyelerinin de ne kadar liyakatli olduğunu herkes biliyor. Dolayısıyla yaptıkları işlerin en azından şu ana kadar yapılanların doğru olduğu dışarıdan görülüyor ve olabildiğince destek verilmeye çalışıyor. Yapılması gereken çok şey var. Bunlar hani aslında kitabın ön sözü şu ana kadar yapılanlar, öyle söylemek lazım. Devamında neler yapılacağı çok önemli. Desteğin devam ediyor olması çok önemli. Eğer doğru adımlar atılmaya devam ederse dış dünyadan çok ciddi bir destek alma ihtimalimiz var. Bunu yadsımamak lazım.
Evet, şimdi tabii amaç burada yatırımcıyı ikna etmek ki uzun yıllardır da yatırımcı ikna olmuyor.
Doğru.
Türkiye'den kaçıyor. Yani bunlar etkili oluyor mu? Yatırımcı cephesinden baktığımızda Türkiye cazip bir ülke mi?
Şimdi <laughs> Ya aslında Türkiye tabii ki yani çok farklı, çok güzel fırsatlar sunuyor da biraz önce dediğiniz gibi hani ikna olayı çok önemli. Şimdi yabancı yatırımcıdan önce Türkiye'deki yatırımcılara bakalım. Türkiye'deki yatırımcıların tasarruflarının ne kadar büyük kısmının döviz cinsinde olduğunu biliyoruz hepimiz. Yurt dışındaki Türk vatandaşlarının yatırımlarının büyüklüklerini de biliyoruz. Dolayısıyla bir ikna sıkıntısı Türk insanı yaşıyor. 2018-2022 arasındaki dönemde de özellikle para ve sermaye piyasalarına yapılan çeşitli müdahaleler vardı. Cuma akşamları çıkan kararnameler, Cuma akşamları bir anda Merkez Bankası Başkanı'nın değişmesi, hem de birkaç kere değişmesi gibi olaylar tabii ki yatırımcının Türkiye'ye olan güveni üzerinde çok ciddi soru işaretleri yaratıyor. Bu tip hareketlerden uzaklaşılırsa ve bir daha tekrarlanmayacağına dair ciddi bir ikna politikası uygulanabilirse elbette yabancılarda da bir bu tarafa ilgi artacaktır. Zaten şeyde görüyoruz, yakın vadede, yakın geçmişte, yani son birkaç hafta içerisinde döviz piyasası tarafında bir hareket görüyoruz. Bir miktar yabancı var. Hani şimdi Türkiye'deki raporları okuduğunuz zaman işte Türkiye'ye giren yabancı ile Türkiye'den çıkan yabancı arasındaki farklılıklara bakıyorlar. İşte diyorlar ki aslında nette yabancı çıkışı olmuş. Bir anlamda dedikleri doğru ama giren yabancı ile çıkan yabancı arasındaki farka da bakmak lazım. İyi yabancı, kötü yabancı. Hani, kötü para iyi parayı kovar diye bir tabir vardır bizim işimizde. Şimdi sanki kötü para biraz kovuluyor. Yerine iyi para giriyormuş gibi bir ortam var. Bu ortamı devam ettirebilmek tamamen politikacıların elinde. Ondan sonrası ikna olur insanlar. Zaten insanlar niye bir ülkeye yatırım yapar başka bir ülkeden? O ülkeden para kazanabileceğini düşünürse, parasını her şeyden önce geri alabileceğini düşünürse ve buna ikna ise gelir yatırım yapar. Bundan önce swap piyasasının kapatılması mesela bu anlamda çok ciddi bir engeldi yabancı yatırımcı açısından. Ülkeye girerken girebiliyorsun ama çıkarken çıkamıyorsun gibi bir durum vardı. Şu anda swap piyasası halen kapalı ama spot piyasada işlem yaparak yabancı yatırımcılar girebiliyorlar. Ne zaman ki swap piyasası tekrar açılır, yabancılara biraz daha güven verici bir hareket olacaktır bu. Ülkeye girişi göreceğiz ama hepsinden önemlisi, biraz önce de söylediğim gibi politik desteğin para piyasası, para politikasının arkasında durması lazım. Para politikası da tek başına işleyecek bir enstrüman değil. Yani para politikasını arabaya benzetin. Arabayı çalıştırmak için benzine ihtiyacınız var veya elektriğe ihtiyacınız var arabanızın cinsine göre. O da maliye politikası.
Evet. Peki sadece evet tamam.
Maliye politikası tarafı zayıf, çok zayıf.
Şimdi maliye, ekonomi politikalarını saydın. Bu yatırımcıların aradığı sadece bu mu? Türkiye'deki diğer reformlar, mesela demokratik reformlarda bu yatırımcıların aradığı konular mı?
Demokrasi, hukuk, insan hakları dünyadaki her piyasada aranan koşullardan bir tanesi. Biraz önce söylediğim şey de aslında biraz da buraya geliyor. Bir yabancı yatırımcı olarak bir ülkeye girerken sizin bakacağınız şeylerden biri, gün gelir de ben paramı almak istersem alabilir miyim? Swap piyasasını siz kapattığınızda almakta çok zorlandı yabancı yatırımcı zamanında. O yüzden de şu anda çok şüpheyle yaklaşıyor. Şimdi siz hukuk alanında doğru adımlar uygularsanız, doğru adımlar atarsanız orada da tabii ki olumlu yansımaları hep beraber görüyor oluruz. Bu tartışmasız ama maliye tarafında da ciddi adımlar atılması gerekiyor. Kamu tarafında ciddi adımlar atılması gerekiyor. Verginin tabana yayılması kısmını iyi söylüyor Sayın Bakan ama verginin doğru toplanması, daha yüksek kazanandan daha yüksek alınması, herkesten eşit değil de, yani Türkiye'de 10 lira kazananla Türkiye'de 1000 lira kazananın aynı oranda vergi dilimlerine tabi olması aslında son derece saçma. Belli bir baremin üzerindekilerin çok daha yüksek vergilerle karşı karşıya kalmaları ve bunları ödeyebiliyor durumda olmaları lazım. Yani devletin bunu tahsil ediyor olması lazım. Bunu hepimiz gördük yıllar içerisinde çeşitli inşaat şirketlerinin, çeşitli kurumların, özellikle kamuya yakın olanlarının vergi borçlarının tamamının silindiğinin, ne saikle silindiği konusu hala çok şey değil. Nasıl söyleyeyim, insanları ikna edebilmiş değil.
Evet.
Böyle adımları görmememiz lazım ki yabancı yatırımcı da buraya daha çok ilgi göstersin.
Peki Yiğit Üstay, son soru, enflasyonun Amerika'da kalıcı hale geldiği korkusu mu var? Faiz indirimleri buna bağlı olarak bu yıl içinde aksamaya uğrar mı?
Faiz indirimleri konusunda piyasa çok, nasıl söyleyeyim, Pollyanna'ydı. Yılda 7 tane olacak vesaire gibi beklentilere girmişlerdi. Öyle bir şey olmasını ben açıkçası çok beklemiyordum. Piyasada aslında oraya çok hızlı geldi. Bu kadar hızlı geleceğini de beklemiyorduk. Zaten bu kadar hızlı geldiği için piyasalarda bir panik yaşanıyor. Bir borsalar düşüyor, faizler yükseliyor. Şimdi Amerika'da faizlerin bu yıl ben 2 kere inmesini bekliyorum. Hala şu andaki datalara bakarak da hala aynı beklentideyim. Gelecek yıla kalmayacak. Bu yıl biz sonbaharla beraber faizlerde indirimlerin başladığını göreceğiz diye düşünüyorum. Dolayısıyla şu andaki endişelerin de geride kalmış olduğunu göreceğiz. Şu andaki savaş çığlıkları var ya etrafta, İran, İsrail vesaire gibi, onların yükselttiği petrol fiyatları var. Bunlar kimsenin işine yaramıyor aslında. Seçim yıllarında hep bir savaş muhabbeti olur dünyada ama bu petrol fiyatının yüksekliği kimsenin işine gelmiyor. Dolayısıyla bunun yarattığı enflasyon da kimsenin işine gelmediği için dünyadaki büyük ekonomiler, Çin ve Amerika olmak üzere petrol fiyatlarının daha fazla yükselmesini, dolayısıyla enflasyonun da çok fazla yükselmesini istemeyeceklerdir.
Tabii burada sadece petrol değil, yiyecek içecek fiyatları, yani food and beverages fiyatlarının da yüksek gitmesi, servis sektöründe fiyatların yüksek gitmesi, bunlar da enflasyonu arttıran şeyler.
Evet.
Orada Fed'in bazı adımlar atması gerekecek mutlaka. Dolayısıyla faizleri bir süre daha uzun tutarak oradaki yükselişi engelleyecektir. Eylül'den sonra ben düşen bir faiz ortamında olacağımızı düşünüyorum.
Evet, soğan baskınları yaşanmaz yani Amerika'da. Bakalım <laughs> göreceğiz.
<laughs> Bilmiyorum, göreceğiz.
Yiğit Üstay Toronto'dan yayınımıza katıldı. Çok teşekkür ediyoruz. İyi çalışmalar.
Ben teşekkür ederim.